Evet gençler, fonksiyon kırk yedinci sorudan devam ediyoruz. Ne diyor gençler? Hangisi fonksiyon değildir demiş. Gençler, birinci öncül reel sayılardan reel sayılara gittiği için bu ifade bir fonksiyon olur. Yani fonksiyonu e, herhangi bir yerde tanımsızlık yapmadığı için bu ifade bir fonksiyon olur. Yani birinci öncül oldu. İkinci öncüle bakalım. Tam sayılardan tam sayılara. Gençler, her zaman oluyor mu bakalım. Mesela tam sayılardan tam sayılara seçelim. Ee, mesela bir sayısı bir, bakalım nereye gidecek? Tam sayılara gidecek mi bakacağız. Şöyle bir yazalım gençler. üç kere bir üç, beş daha sekiz bölü iki dört. Şu an bir bozan bir şey yok. iki yazalım gençler. iki bakalım tam sayılara gidecek mi? iki yazdık. iki kere üç altı, beş daha on bir bölü iki. Gençler, on bir bölü iki beş buçuk olur. beş buçuk diye bir tam sayı yoktur. O yüzden bu ifade bu ifade fonksiyon değildir. Üçüncü ifadeye bakalım. Gene tam sayılardan tam sayılara. Gençler, istediğimiz bir tam sayı x yerine yazdığımızda gene bir tam sayı gideceği için bu ifade bir fonksiyon olur. Doğal sayılardan doğal sayılara. Gençler, doğal sayılar sıfırdan başlar. Şöyle en baştan bir sıfır sayısını bir verelim. Sıfır bakalım doğal sayılara gidecek mi? Sıfır verdik. Gençler, burada bile bozdu hemen. Sıfır verdik, eksi ikiye gitti. Eksi iki diye bir doğal sayı yoktur ki. O yüzden bu ifade de olmaz. O yüzden hangileri fonksiyon değildir? Yani iki ve dört olacak.